Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dört büyük takımın transfer haberlerini derleyeceğiz. Bu video sadece dört büyük takıma özeldir. Evet, şimdi videomuza geçelim. Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe'de çok uzun zamandır beklenen Edin Dzeko transferi sonunda sona erdi ve Edin Dzeko sözleşmeyi imzaladı. Boşnak Yıldız Fenerbahçe ile iki yıllık sözleşme imzaladı. otuz yedi yaşındaki futbolcu yaşlı olmasına rağmen geçen sezon Inter ile elli iki maça çıkmıştı. Hatta geçen hafta Şampiyonlar Ligi finalinde de forma giymişti. Bu sezon Inter ile çıktığı elli iki maçta on dört gol atıp beş de asist yaptı. İstikrarlı bir futbolcu. Türkiye'ye yatmaya geldiğini sanmıyorum. Öyle olsa Arabistan'dan ona on milyon euroluk teklif vardı. Onu kabul edebilirdi. Onun yerine Fenerbahçe'ye gelmeyi seçti. Avrupa'da kalmayı seçti. Fenerbahçe'den yıllık dört nokta beş milyon euro maaş alacak. Maaş taraftarı ikiye bölmüş durumda diyebiliriz. Taraftarın yarısı bu ücreti fazla bulurken diğer yarısı da Edin Dzeko gibi bir oyuncuya az bile dediler. Sizce Edin Dzeko Fenerbahçe'de başarılı olabilir mi? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Yıldız transferlere doymayan Fenerbahçe duracak gibi de görünmüyor. Listedeki ilk isim Edin Dzeko'ydu. Edin Dzeko ile iki yıllık sözleşme imzaladılar. Sıradaki hedefleri ise Crystal Palace'da forma giyen Wilfried Zaha. yirmi dokuz yaşındaki fil dişi sahilli futbolcunun bu sezon sonu itibariyle Crystal Palace ile sözleşmesi bitti. Ali Koç ve ekibi onu takımda görmek istiyor, onu transfer etmek istiyor. Bu Wilfried Zaha söylentisi bile taraftarı coşturmaya yetti. Twitter'a adeta akın ettiler diyebiliriz. Gelirse ligi alt üst edebilecek bir futbolcu. Çok özel yetenekleri var. Çok çok iyi bir futbolcu. Crystal Palace ile çok iyi zamanlar geçirmişti. Ayrıca Wilfried Zaha'ya Arap kulüplerinde ilgisi var. Ancak Wilfried Zaha tıpkı Edin Dzeko gibi Avrupa'dan uzaklaşmak istemiyor. Çok yakın bir süre içinde karar vermesini bekliyoruz. yirmi dokuz yaşındaki yıldız futbolcu geçen sezon Premier Lig'de yirmi yedi maça çıkıp yedi gol iki de asist yapmıştı. Fenerbahçe bir taraftan transferlere devam ederken diğer taraftan da hoca krizini çözmeye çalışıyor. Biliyorsunuz iki hafta önce Jorge Jesus Fenerbahçe'den ayrıldığını açıklamıştı ve Fenerbahçe o zamandan beri teknik direktörsüz durumda. Listede çok kişi vardı. Eleme yoluyla gittiler. En ciddi aday Adana Demirspor'un eski teknik direktörü Montella'ydı. Ancak Ali Koç'un birkaç gün önce yaptığı açıklamalarda Asla yabancı hocayla çalışmayacaklarını ve yerli kulübü bilen teknik direktörle çalışacaklarını söylemişlerdi. O yüzden Montella da listeden elendi. Sona kalan üç isim var listede. Bunların arasında Abdullah Avcı, İsmail Kartal ve Volkan Demirel var. Abdullah Avcı ismi daha çok öne çıkıyor. Yerli bir teknik direktör. Trabzonspor'la başardıkları var. İki sezon önce şampiyon olmuşlardı. Öte yandan İsmail Kartal ve Volkan Demirel gibi kulübü çok iyi bilen adaylar da var. Ancak bu konuda Abdullah Avcı bir adım daha önde diyebiliriz. Öte yandan Fenerbahçeli taraftarların Abdullah Avcı'ya bir tepkisi var. Trabzonspor'un eski teknik direktörü olduğu için bu işe çok sıcak bakmıyorlar. Ancak Abdullah Avcı Fenerbahçe'de başarılı olabilir. Bence sizce başarılı olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Fenerbahçe'nin transfer listesindeki bir diğer isim de Renato Sanches. Yerli basında çıkan haberlere göre Sanchez transferinde sona gelindi. P S G ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında bitecek futbolcuyu Fenerbahçe satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Ali Koç P S G'ye resmi teklifini yaptı. Bu transferin bitmesi için çok uğraşıyorlar. Özellikle Ali Koç bu transferle kendisi ilgileniyor ve Paris Saint-Germain yönetimini bu transfer için ikna etmeye çalışıyorlar. Henüz yirmi beş yaşında olan Renato Sanches yıllardır ondan beklenen patlamayı yapamadı. Belki de yolu Türkiye'ye düşer ve beklenen patlamayı Türkiye'de gerçekleştirebilir. Arda Güler konusu ise hala çözülebilmiş değil. İki gün önce Arda Güler ve ailesi Ali Koç ile bir görüşme sağladı. Ali Koç'un teklifi Arda'nın bir sene daha Fenerbahçe forması giymesi ya da bir takıma transfer olup o takımdan bir senelik kiralanması. Yani Ali Koç'un istediği şey Arda Güler'in bir sene daha Fenerbahçe forması giymesi. Ancak Arda Güler'in babası bu işe sıcak bakmıyor. Oğlunun özellikle Almanya'da forma giymesini istiyor. Bu bakımdan Borussia Dortmund ya da Leipzig babasının kafasında olan takımlar. Öte yandan Milan'ın da ciddi bir şekilde ilgisi var. Hatta serbest kalma bedeli olan on yedi buçuk milyon euroyu çok yakın bir sürede ödeyip transferi tamamlamak istiyorlar. İspanya medyasında çıkan haberlere göre Barcelona ve Real Madrid Arda'yı kadrosuna katmak istiyor. İki ezeli rakip bu transferde birbirlerine düştüler. Ancak Real Madrid Arda'yı transfer ederse onun yedek takımı olan Real Madrid Castilla'da oynamasını istiyor. Barcelona ise onu direkt A takımda oynatmak istiyor. Real Madrid'in yedek takımı olan Real Madrid Castilla İspanya'nın üçüncü liginde bir takım. Yani Arda için çok çok düşük bir seviye. Arda da transfer olacağı takımda forma giymek istiyor, düzenli oynamak istiyor. O yüzden Real Madrid'in A takımında kalsa bile Kroos, Camavinga, Modric, Tchouaméni gibi yıldızların arasında forma giymesi zor. O yüzden ben Real Madrid ihtimalinin daha düşük olacağını düşünüyorum. Sizce Arda Güler hangi takıma transfer olacak? Son şampiyon ise henüz resmi olarak transfer yapmadı. İlgilendikleri futbolcular var ancak ortada henüz imza yok. Şampiyonlar Ligi için güçlü bir takım kurmak isteyen Galatasaray'da hedef yıldız futbolcular, yıldızlardan oluşan bir takım kurmak istiyorlar ve listenin en başında Paredes var. Paredes Juventus'a veda etti. Şu an boşta olan bir futbolcu. Galatasaray yönetimi yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyu ikna etmek için yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Icardi de devreye girdi. Paredes'e şehri ve kulübü anlatıyor. Paredes'in transfer olmasını istiyor. Bu konuda Galatasaray kulübüne kolaylık sağlıyor. Icardi demişken Mauro Icardi geleceğiyle ilgili henüz karar vermedi. Şu anda tatilde, tatil yapıyor. Ancak tatilde bile Galatasaray'ı unutmuyor. Galatasaray şortuyla, tişörtüyle, şapkasıyla pozlar veriyor. Geçtiğimiz gün Okan Buruk'un oğlu Ali Yiğit Buruk'un doğum gününü kutladı. Yani Galatasaray'dan kopamıyor diyebiliriz. Ona da Arap kulüplerinin ciddi bir şekilde ilgisi var. Onun Arabistan'a gelmesini çok istiyorlar. Menajeri olan Wanda Nara da Arabistan'a gitmesine sıcak bakıyor. Ancak söylediğim gibi Mauro Icardi'nin gönlü, kalbi, her şeyi İstanbul'da, Galatasaray'da. Galatasaray Mauro Icardi transferini gerçekleştirmek için, onun bonservisini almak için on beş yirmi milyon euroluk bir sponsor bulma arayışındalar. Eğer o sponsor bulunursa alınacak ilk isim şüphesiz Mauro Icardi olacak. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Fiorentina Galatasaray'ın İtalyan yıldız futbolcusu Nicolo Zaniolo için on beş milyon euroluk transfer teklifinde bulundu. Ancak Galatasaray yönetimi on beş milyon euroyu çok az buldu ve otuz beş milyon euronun altında kalan teklifleri kabul etmeyeceğini söyledi. Öte yandan Juventus'un da Zaniolo'ya ciddi bir şekilde ilgisi var.
Zaniolo'nun otuz beş milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyip kadrosuna katmak istiyorlar. Buradan gelen kırk milyon euronun otuz beş milyon eurosuyla da Juventus Nicolo Zaniolo transferini gerçekleştirmek istiyor ve bu transfer gerçekleşirse Galatasaray en az üç dört futbolcu birden kadrosuna katacak diyebiliriz. Biliyorsunuz Galatasaray'ın forvet mevkiinde önemli bir eksikliği var. Geçen sezon kiralık forma giyen Mauro Icardi kulübüne geri döndü. Bafetimbi Gomis'in sözleşmesi sona erdi ve Mustafa Muhammed geçen sezon kiralık forma giydiği Nantes'a transfer oldu. Yani şu an Galatasaray'ın elinde sadece Barış Alper Yılmaz var diyebiliriz. Onun da asıl mevkisi forvet olmadığı için Galatasaray şu an forvetsiz. O yüzden Galatasaray yönetimi forvet transferinde de düğmeye bastı. Birçok isimle görüşüldü. Ancak herkesin ortak olduğu iki isim var. Birisi daha demin bahsettiğimiz Mauro Icardi, diğeri ise yirmi beş yaşındaki Sırp yıldız Luka Jovic. Jovic şu anda Fiorentina'nın futbolcusu ve Fiorentina ile bir yıllık sözleşmesi kaldı. Galatasaray bu transferi bitirmek istiyor. Mauro Icardi'nin ve Luka Jovic'in ikisinin beraber bitmesini istiyor. Okan Buruk bu sezon çift forvet oynatmayı düşünüyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray hücum konusunda çok çok ileriye gidecek. Yerli basınımızda çıkan haberlere göre Galatasaray birkaç gün içinde resmi teklifte bulunacak. Fiorentina'nın isteği ise Zaniolo takasında Jovic'in kullanılması. Ancak Galatasaray yönetimi bunu kabul eder mi? Emin değiliz. Luka Jovic iki bin on dokuz yazında altmış üç milyon euro karşılığında Real Madrid'e transfer olmuştu. Ancak Real Madrid'de beklentileri karşılayamamıştı. iki bin yirmi iki yılında Jovic bedelsiz olarak Fiorentina'ya gönderilmişti. İtalyan ekibinde geçtiğimiz sezon elli maça çıktı. on üç gol, beş de asist yaptı ve sezonu tamamladı. Geçen sezon Valerien Ismael ile sezona istediği gibi başlayamayan ancak Şenol Güneş'in takımın başına gelmesiyle yükselişe geçen Beşiktaş transferlerde de düğmeye bastı. En az iki ismi kampa yetiştirmek istiyorlar. Kara Kartal ilk transferini defans bölgesine yapılacak. Saiss'in ayrılması gündemde. Şenol Güneş aradığı fo-, stoperi Brezilya'da buldu. Şenol Güneş'in özel olarak istediği isim Botafogo'da forma giyen Adryelson. Beşiktaş kulübü Botafogo'ya resmi teklifini yaptı. dört milyon euro önerdiler. Ancak Botafogo bu teklifi kabul etmedi.
Beşiktaş'a teklifini yükseltmesini istediler. Ancak Beşiktaş yönetiminin daha fazla bonservis bedeli ödeyeceğini düşünmüyoruz. Başkan Ahmet Nur Çebi elinden geldiğince az maliyetli futbolcuları takıma transfer etmeye çalışıyor. Dale Kuzyev ile de ilk görüşme yapıldı. Zenit ile sözleşmesi biten otuz yaşındaki futbolcu ile ilk görüşmede önemli bir yol kat edildi. İki taraf da bu transferin gerçekleşmesini istiyor. Beşiktaş'ın oyuncuya teklifi yıllık bir buçuk milyon euro. Kuzyev'in teklifi ise iki milyon euro. İki tarafın da bu transferde gönlü olduğu için ortak noktada buluşmalarını bekliyoruz. Bayrama gelmeden, bayramdan önce bu transferin gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Trabzonspor yeni sezon formalarını kısa film ile tanıttı. Geçen sezon olduğu gibi bu sezonda dört adet forma çıkardılar. Özellikle çubuklu forma tüm taraftarlar tarafından çok beğenildi. Sizce Trabzonspor'un yeni sezon formalarından hangisi daha güzel? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Trabzonspor Bielsa önderliğinde bu sezon şampiyon olmak istiyor. Bordo Mavili takım ikinci transferinde de sona ulaştı. İlk imzasını Yunan orta saha oyuncusu Kurbalis'e attıran Trabzonspor ikinci imzasını uzun süredir istediği Petkovic'e attırdı. Bielsa oyuncuyu tanıyor. Bu yüzden oyuncu da yeniden Bielsa ile çalışmak istiyor. Yoğun görüşmeler sonucunda Trabzonspor ve Dinamo Zagreb üç milyon euro bonservis bedelinde anlaştı. bir doksan üç boyundaki Bruno Petkovic boyuna rağmen çok atik bir futbolcu. Özellikle hava toplarında çok etkili olan Hırvat futbolcu yanında birisi olduğu zaman çok daha etkili bir forvete dönüşebiliyor. Bugünkü transfer haberlerimizin sonuna geldik. Gündem yoğun. O yüzden yeni videolar da gelecek. Şimdilik bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.